Abla çığlık atayım mı?
Esma sakın bakayım, baba duyarsa bizi keser.
Ben de seni ispiyonlarım.
Ya kızım niye bağırıyorsunuz ya? Sesiniz daha buraya kadar geldi. Hep misafir rahatsız ediyorsunuz. Şimdi aşağı ineceğim.
Esma sus Esma. Gerizekalı mısın? Niye bağırıyorsun?
Lan yedim sizi.
Baba.
Kızım sizin arabanın içinde ne işi var? Niye bağırıyorsunuz? Hem anahtarı nasıl aldınız siz ya? Bir.
Şey baba ya, çaldık.
Demek çaldınız. Esma nerede bu arada?
Baba ya, senin sesini duyup kaçtı.
E o zaman şimdi cezasını sen çekeceksin. Seni bağaca koyacağım, kilitleyeceğim ve gideceğim.
Baba ne olur bir daha yapmayacağım, söz.
Gel buraya kızım, gel gel gel.
Baba ya.
Ha, ayakkabısı da kaldı. Al sana ayakkabı. Şimdi sıra Esma'da.